Teknosafari'den selamlar. Bugün sizlerle birlikte Samsung'un yeni tableti Galaxy Tab S7 FE modelini birlikte inceliyoruz. Bildiğiniz gibi tabletler özellikle böyle geçen seneden bu güne kadar oldukça popülerleşti. Aslında böyle özellikle pandemiyle birlikte pek çok kişi tablete yöneldi. Samsung da tablet alanında ciddi işler yapıyor. Önemli ve bence güzel işler yapıyor. Bugünkü modelimiz de Samsung'un özellikle Fan Edition olarak çıkardığı Galaxy Tab S7 Fan Edition modeli olacak. Birlikte bakacağız. S Pen desteğiyle geliyor. Bataryası nasıl? S Pen'de hangi özellikler var? Ekranından memnun kaldım mı? Hadi gelin birlikte konuşalım. Şimdi tasarımıyla başlayacak olursak 608 gramlık bir ağırlıkla geliyor. 6,5 mm bir kalınlığı var. Şık gözüktüğünü bir kere belirtmem gerek. Bu tasarım dili bana nedense son çıkan iPad'leri hatırlatıyor. Yani böyle köşeli geliyor, işte ne bileyim çok ince, oldukça güzel gözüküyor. Çok memnun kaldığım bir tablet oldu. Öncelikle bunu söylemem lazım. Bu arada bizdeki modeli 5G versiyonlu modeli. Şu an galiba satışta değil. Bize de kutusuyla gelmedi. Sadece şarj aleti, adaptörü ve tabletin kendisi geldi. Ama gördüğünüz gibi hem içinden kalemi çıkıyor, hem adaptörü hem de kablosu çıkıyor. Oldukça büyük bir tablet. 12.4 inçlik bir tablet çünkü. Büyük olması bazıları için iyi, bazıları için kötü. Ben kendi deneyimlerimi göz önüne varsayarak konuşuyorum. Tabii ki fotoğraf falan çekerken mesela ciddi zorlandığım anlar yaşadım. Ama ben çok hoşuma gitti. Özellikle resim değil de boyama yaparken çok keyif aldığımı söyleyebilirim. Şimdi hemen böyle sağında solunda ne var onlardan bahsediyorum. Tabletimiz gördüğünüz gibi bu şekilde geliyor. Hemen sağ tarafında bir güç butonumuz var. Hemen onun altında ses açma ve kapatma düğmelerimiz bulunuyor. Tabletimizin aşağısına geldiğimizde bir tane hoparlör görüyoruz. Bu arada hoparlörü stereo. Hemen üst aynı yerde bir tane daha hoparlörü var ve sesi inanılmaz iyi. AKG ve Dolby Atmos desteği var. Yani hani gerçekten televizyon var kocaman evde ama oturup tabletten Netflix izledim. Şaka değil. Çok keyif aldım. Alt tarafta bir Type-C girişimiz var. Gördüğünüz gibi siyah bir adaptörle geliyor. Sol tarafa geldiğimizde kılıfla kullanmak isteyen kullanıcılar için buralardan böyle oturtuyorsunuz. Klavye desteği de bulunuyor bu arada. Gerçekten tableti bilgisayar gibi kullanabiliyorsunuz. Hemen üst tarafa geldiğimde buralarda mikrofonları görüyoruz. Bir de bir tane daha stereo hoparlörünü görüyoruz. Şu sağ tarafta aşağıda bir de hafıza kartı alanı var. Aynı zamanda bir de Sim kart da takabiliyorsunuz bu tablete, bilginiz olsun. Arka tarafta bir de şurada ikili bir kamera kurulumumuz var. Kameralara değineceğim. Hemen şurada Sound by AKG yazısını görüyoruz. Ses desteği gerçekten çok iyi. Hemen böyle çevirdiğim... İşte böyle bazı sıkıntılar yaşıyorum ben tablet kullanırken. Çünkü büyük olduğu için böyle zapt etmekte zorlandığım anlar evde de yaşadım bu arada. Şurada da bir yine kamerasını görüyoruz. Şimdi 12.4 inçlik bir ekranla geliyor gördüğünüz gibi. Çerçeveleri bence ideal bir seviyede. Yani çok ince değil, çok kalın da değil. Kalın gördüğünüz gibi çerçeveleri var. Ama kesinlikle rahatsız etmedi. Zaten çok büyük bir ekran olduğu için ben hiç rahatsız olmadım açıkçası. LCD bir ekranla geliyor. LCD bir ekran olmasına rağmen renkler inanılmaz canlı, inanılmaz doygun görüyorsunuz her şeyi. Aslında bu ürünle de bence Samsung'un ekran alanındaki başarısını yeniden görüyoruz. Çünkü mükemmel bir izleme deneyimi var. 60 Hz'lik bir ekran tazeleme oranıyla geliyor. Oldukça parlak bir ekran. Her defasında farklı bir şey çıkıyor mesela. Benim çok hoşuma gidiyor bu. Bunun dışında kalemle geliyor olması çok büyük bir artı bence. Özellikle tasarım yapanlar, çizimle ilgilenenler ya da sürekli not almayı seven kullanıcıların bence çok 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 hoşuna gidecek bir tablet. Hemen şunu şurasına yapıştıralım. Dediğim gibi ekranın canlı renkleri ve sunduğu performans sayesinde özellikle mesela Netflix'te izlediğim içerikler dedim ki yani daha ne olabilir ki dedim. Bir de tam ekranı da destekliyor. Gerçekten full bir ekran görüyorsunuz ve çok iyi bir izleme deneyimiyle görüyorsunuz. Bu arada aynı zamanda yüz tanıma sensörü de bulunuyor cihazda. Plus'ta galiba şey de vardı, Super AMOLED olduğu için. Parmak izi okuyucusu da vardı ama bunda parmak izi okuyucusu yok. Şimdi açtım, hemen bir minik bir Netflix'cilik yapmak istiyorum. Mesela Warcraft varmış. Warcraft izliyormuşum. Ben Warcraft'tan devam edelim. Hareket gördün mü? Böyle gördüğünüz gibi wow bir izleme deneyimi sunuyor gerçekten. Yani hani sesi de çok iyi dediğim gibi gerçekten böyle çevresel bir ses deneyimi sunuyor kullanıcılara ve bu sayede gerçekten dizi ve içerik izleme mükemmel keyifli oluyor. Bu arada ben böyle Instagram'da falan, benim TikTok'um yok ama Instagram'da gezinirken sürekli böyle büyük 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 Reels'lara da düştüm. Ben tabletleri şu noktada çok şey yapıyorum. Soğuk geliyor bana yani. Özellikle böyle sosyal medyada falan geziniyorsam o fotoğrafların kalitesi böyle çöp oluyor ya, ekran birazcık kötüyse. Çok böyle büyük büyük ve hiç net gözükmüyor. Ben o yüzden mesela tablette sosyal medya kullanmayı çok sevmezdim. Ama gerçekten bu tabletin güzelliği
Peri masalındaki bile kızları kıskandıracak bir tarifle geldim. Bu pizzanın
If you're eating at a Thai restaurant and you're not.
Yani fotoğraflar çok net gözüküyor. O yüzden benim sosyal medyada çok beğendiğim bir tablet oldu. Bunun dışında tabii ki S Pen desteğiyle geliyor olması ciddi artılar sağlıyor. Bu noktada iki farklı uygulamayı kullanabiliyorsunuz cihazınızda. Ay göstereyim mi Mustafa onu da?
Tabii ki.
Hemen şöyle kalemimi alayım da. Açtım. Mesela ben burada YouTube'u ve şeyi almışım. Chrome'u almışım. Gördüğünüz gibi hem Twitter'da geziniyorum. Tam olarak şu şekilde. Hem de buradan YouTube'da gezinebiliyorum. Aynı zamanda mesela bir de canım not almak istedi. Hemen şuradan da bir notumu çıkarayım.
Yani hem not alırken hem Tekno Safari'ye abone olabilirler aynı.
Evet, hem not alabilirsiniz, hem YouTube'dan Teknosafari videoları izleyebilirsiniz, hem de girip sitemizden haberleri okuyabilirsiniz. Sevdiğiniz haberleri de yandan not alabilirsiniz. Şimdi notlarda çok güzel özellikler var. Benim el yazım çok çirkindir bu arada. Bayağı çirkindir. Şimdi yazılar yazacağım ve onu hemen hızlı bir şekilde el yazısına çevirecek. Mesela şu an hem YouTube'dayım hem de Twitter'dayım gördüğünüz gibi. Fıtı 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 yandan yandan geziniyorum. Gezinirken aklıma bir tarif geldi ya da internette bir tarif gördüm. Ne yapıyorum? Hemen notlarımı açıyorum. Sonra böyle getiriyorum. Bu arada başlık falan da ekleyebiliyorsunuz. El yazısını istediğiniz bir şekilde metne dönüştürebiliyorsunuz. Aynı zamanda mesela Twitter'da bir yazı gördünüz diyelim ya da araştırma yapıyorsunuz, ödeviniz var. O parçayı böyle seçtiğinizde onu direkt metin olarak size veriyor. Bu da bence öğrenciler için çok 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 büyük bir avantaj. Not tutma derdinden kurtuluyorsunuz ve yazı yazması o kadar keyifli ki S Pen'le gerçekten kalem gibi yazıyor. Yani o hissi çok iyi alabiliyorsunuz ve çok güzel yazıyor. Şimdi mesela diyelim ki peynirli su böreği yapacağım. Beyaz peynir. Sodalı yaparız. Maydanoz mu, maydanoz mu? Şimdi mesela ben böyle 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 not alıyorum, tamam mı? Buradan şuraya bastığımda mesela burada yazdı yufka beyaz peynir 509 ne ya, maydanoz bir şey yapamadı, sodayı yapamadı. Ama yapıyor full, yani daha düzgün yazarsanız yapabiliyorsunuz. Mesela düz oldu, gördün mü şu an? Bu iki ekranı da böyle kullanabiliyor olmanız bence çok çok iyi. Gördüğünüz gibi her şekilde kullanabiliyorsunuz. Neyse, ekran ve S Pen deneyimi mükemmel. S Pen'de gerçekten kalemle yazı yazıyormuşsunuz hissi var ve pek çok özelliğini, hatta bir sürü özelliğini kullanabiliyorsunuz. Bunun ayrı satılmaması da bence çok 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 iyi bir avantaj herkes için. Çok güzel mesela. Ben en çok çizim yapmak, çizim yapmak ve çizim yapmak. Çizim yapamıyorum da ben boyama yapmayı çok seviyorum. Böyle bir tablet almışken de tabii ki maalesef çizim yapamadım ama boyama yaptım.
Yüklü birkaç uygulamaları var. Bence bunlar da önemli uygulamalar. Mesela Clip Studio'da 6 aylık bir ücretsiz abonelik sistemi veriyor. Ama ben tabii Clip Studio'yu <laughs> bilmediğim için yükledim ama yani hiçbir şey yapamıyorum. Profesyonel çizim yapabiliyorsunuz. Şöyle. Çok güzel fotoğraflar, çok, çok güzel resimler falan var ama not me yani. Ben değilim o resim yapan. Başka gelen bir şeyler daha var. Canva var mesela. Canva ve Noteshelf var. Bunları da yine ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada S Pen'de not oluştur, tüm notları görüntüle, akıllı seçim diye bir özellik var mesela. Bunu böyle aldım gördüğünüz gibi. Ekrana sabitleyebiliyorum, metni çıkarabiliyorum. Pek çok şeyi böyle yapabiliyorum. Yani işte internette gezerken bir makale okudunuz diyelim. Önemli bir yeri var. Orayı böyle kopyalayıp alıp direkt notunuza yapıştırabiliyorsunuz. Notlarda çok güzel şeyler yapabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra ben tabii Pinup'a girdim. Pinup'ta boyamalar var. Bilir misiniz bilmiyorum ama ben mesela bunu yapmışım. Kızın dudağı birazcık garip olmuş. Olsun. Hatta böyle insanlar nasıl yapıyor onları da görebiliyorsunuz. Bir de burada hemen yanda bir çekmecemiz var. Buraya da yine sık sık kullandığınız uygulamaları ekleyebiliyorsunuz. İşte gördüğünüz gibi ben YouTube ve internetin şeyini yapmışım. Oradan hem internete takılıyorum hem yandan YouTube'da geziyorum falan gibi pek çok özelliğini kullanabiliyorsunuz. Şimdi gelelim bu tabletin gücüne, gücünü nereden aldığına. Bu cihaz Snapdragon 750G işlemcisini kullanıyor. Bizdeki modeli 4 GB 64 GB dahili depolama alanı, bir de bunun 6 GB ve 128 GB dahili depolama alanı versiyonu var. 5G bir model. Henüz Türkiye'de de satışa çıkmadı aslına bakarsak. Ama bu 4 GB RAM olduğu için o bir tık böyle yavaşlığı hissediyorsunuz bence. Yani mesela işte böyle tableti kapatıyorum, açarken öbür tarafa ekran falan dönecek derken mesela ciddi sıkıntılar yaşıyorum şöyle. Böyle bekliyorum mesela. Hadi bakalım ekran dönecek diye. Yani hani bunu yaşamak benim kullanımımı zorlaştırıyor. Mesela şu anda da kilidimi yüz eşleşmiyor dedi. Şimdi bu yüzden açıldı şimdi. Bu yüzden bazen canım sıkılıyor benim. Yüz tanıma sistemini kullanmak istiyorum bir de mesela. Ama şey yapmadığı için, dönmediği ve yüzümü okumadığı için ben yine şifre girmek zorunda kalıyorum. Ne anladım kardeşim o zaman diye de bir soru geliyor aklıma. Yani genel olarak bir tık o böyle uygulamalar arasında gezinirken hafif bir yavaşlığı hissediyorsunuz ama bu çok rahatsız etmiyor tabii ki. Bunun yanı sıra dediğim gibi 4 GB RAM'i var, 64 GB dahili depolama alanı var. Aynı zamanda microSD kart desteğiyle siz bu alanı 1 TB'a kadar yükseltebiliyorsunuz. Şimdi biz tabii ki durduk mu? Durmadık. Hemen dedik ki bir de dedik PUBG atalım. PUBG dedik nasıl? Ben böyle daha önce PUBG'yi bir tablette oynamadım. Ama çok güzel ekran.
Çok güzel. Yani sesi çok iyi, görüntü zaten çok iyi ve bence yeterince de performans verdi. HD ayarlarda oynadık. Oynayabildiğimiz en yüksek ayarda oynadık. Full parlaklıktı. Ben oldukça keyif aldım. Oldukça iyiydi. Hani böyle o takılmalar falan hiç kötü değil. Bir tık belki böyle 60 Hz olması belki zorlayabilir. Plus modelinde 120 Hz ekran tazeleme oranı var mesela. 120 Hz'de ciddi farklar yaratabilir. Ama ben bundan da yani bir tablet için oldukça memnun kaldığımı söyleyebilirim PUBG'de. Şimdi gelelim kameraya. Renkler çok güzel. Fotoğraf çekimi çok iyi. Gece performansı falan var mesela. Gece modu falan var. Ben dedim ki yani ne güzel çekiyor ya. Hiç uzun zamandır bu kadar güzel bir fotoğraf çeken tablet görmemiştim. Şaka değil. Gerçek bunların hepsi. Arka kameramız 8 megapiksel. Bir de hemen ön tarafta şurada gördüğünüz kamerada ön kamera 5 megapiksellik bir çözünürlük sunuyor. Şimdi size birkaç böyle fotoğraf falan göstereyim. Buradan ekranda zaten kocaman çok güzel yaşasın. Yani şöyle birkaç selfie'mi gösterebilirim. Akşam ve düşük bir ışıkta çektiğim bir selfie mesela. Beklentimin çok ötesinde bir selfie'ydi. Sadece mesela dik çekerken ciddi zorluklar yaşıyorum. Kamera deliğine bakamama gibi bir problemim var benim. Ya bunu pek çok telefonda falan da yaşıyorum ama tablette tabii çok ciddi belli oldu. Arka kamera performansından daha fazla memnun kaldım. Mesela bu gece modu kapalı bir fotoğraf. Bu da gece modu açık. Ben gece performansından çok memnun kaldım tabletin. Bayağı iyiydi yani. Hani bekleneni verdi. Bir gren, bir herhangi bir çavurlaşma falan yok. Oldukça güzeldi. Bir de şuradan çektiğim birkaç bir de ortanca fotoğrafına da bakalım. Gözümüz gönlümüz açılsın. Gördüğünüz gibi. Bence bir tablete göre çok iyi çekiyor. Sen ne düşünüyorsun? Bu da videosu 1080 pikselde 30 kare video çekebiliyor. Hem önde hem de arkada böyle bu arada. Bence netlemesi falan bir tablete göre iyiydi yani. Ben oldukça memnun kaldım genel olarak tabletin kamerasından da. Şimdi gelelim bataryasına. Cihaz kutusundan 10.090 miliamperlik kocaman bir bataryayla çıkıyor. Samsung diyor ki 13 saate kadar video izleyebilirsiniz. That's true. Gerçekten doğru bu. Sadece şu noktada canım sıkıldı. Cihaz bu arada 45 Watt hızlı şarjı destekliyor ama kutusundan 15 Watt'lık bir adaptör çıkıyor. Yani el insaf. Hani 15 Watt'ı artık biz 4 miliamperlik telefonlarda bile falan yapıyoruz. 10.000 miliamperlik bir tabletten yani 15 Watt koymamalısınız bence. Yani bu ayıp yani, <laughs> anladın mı? Çok ayıp değil mi ya?
3 saatte falan doluyor ya şarjı. <laughs> 3 saat ya. Yani hızlı şarj istiyorsanız 45 wattı ayrı alabiliyorsunuz. Ama yani hani 15 de çok az yani. 2,5-3 saat şarj oluyor. Ömrü bitiyor insanın. Gerçekten ömrü bitiyor. Ben ne kadar kullanabildim? Bir günü rahatlıkla çıkardım bu arada. Ki genelde de işte böyle boyama falan yaptım. Arada böyle oyun oynadım. Çoğunlukla dizi falan izledim. Yani çoğunlukla multimedya içeriği tükettim. İşte sosyal medyada gezindim, YouTube'da gezindim, Netflix'te sürekli dizi izledim falan. Bir günü tam olarak çıkarabiliyor. Hatta böyle 2 güne falan da sarkıyor. Ama işte dediğim gibi bu bataryanın 15 watt olması 3 saat falan bekliyorsunuz tam şarj olsun diye. Onun dışında kötü bir özelliği yok şu an için. Bağlantı noktasına geldiğimizde ise cihaz 5G desteğiyle geliyor. Yani Türkiye'de 5G olsa ne olur, olmasa ne olur dediğinizi duyar gibiyim. Bence Tab S7'ye ya da işte ne bileyim Plus'a falan da bakabilirsiniz. 5G destekli olması gerekmiyor bence. Sadece tabii ki 5G'nin işte işlemcisiyle alakalı bazı şeyler olduğu için bir tık daha hızlı falan olabilir ama zaten 5G teknolojisini kullanamıyoruz ülkemizde biliyorsunuz ki. Onun yanı sıra yine işte Bluetooth 5.0 görüyoruz. GPS desteği var cihazın. Genel olarak böyle benim gerçekten severek kullandığım bir cihaz oldu. Özellikle böyle çizim falan yapmaya başlasam mesela çok hoşuma giderdi bu. Kesin çok isterdim böyle bir tablet. Mustafa'nın kardeşi çizim yapıyor. Profesyonel, hatta çok güzel çizimler yapıyor. Hatta Mustafa da şey dedi, aa kardeşim alabilirim bayağı güzelmiş falan dedi. Gerçekten o kalem hissiyatı bile çok güzel zaten. Yazıyor olmak çok güzel. Çünkü çok uzun zamandır bir şey yazmıyoruz. Bir şey kalem kağıt çok nadir alıyoruz elimize. Genel olarak böyleydi. Videoyu burada kapatırken kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmında görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.